Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Böyle doğal arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Tarık kankamla beraber Ferited ailesi Floor is Lava oynuyoruz arkadaşlar. Floor is Lava oyununda hesabı Roblox'ta. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim Roblox kanalım. Lütfen Roblox kanalımıza abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft kanalımıza abone olduktan sonra buraya da abone olun. Evet arkadaşlar, her iki kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın Ferited ailesi. Bak Tarık, burada dükkan var abi. Başka ne varmış arkadaşlar? Bakın böyle dalgalı kancı diye bir şey varmış. Burada arkadaşlar değişik değişik özellikler var. Jetpack var, zıplama var. Evet, bir sürü özellik var. Oo, şurada bir şans çarkı var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun Ferited ailesi. Gerçekten siz de bu oyunu çok beğeneceksiniz. Bu arada like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın Ferited ailesi. Burada ne diyor arkadaşlar? Aha, bir kaledeyiz abi. Bir kaledeyiz Ferited ailesi. Bu arada Tarık, oyunu sana kısaca anlat, anlatmam gerekirse kardeşim. E, az sonra yeryüzü yani zemin lav olacak. O zeminden kaçmaya çalışacağız kardeşim. Yani gittikçe zemin yükselecek, lav yükselecek ve senin amacın en üstte durmak. Anladın mı? Anladım. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Bakın abi, şu an lav olmaya başladı. Eyvallah, lava düşenler, aşağı düşenler var. Gördün mü Tarık? Evet, aşağı düşüyorlar fakirler. Aa, ne fakiri Tarık ya? Fakir değiller kardeşim. Noob'lar. He, doğru, noob'lar. <laughs> Ne fakirlik ne alaka kardeşim ya? Bu arada arkadaşlar Robux yatırdığınız zaman abi böyle uçma özelliğiniz falan doluyor abi. Tabi uçarak lavdan en, en fazla siz kurtulabiliyorsunuz. Ve böyle arkadaşlar birbirleriniz üzerine çıkıp arkadaşlar lavdan siz de kurtulabiliyorsunuz. Bakın adam benim mesela benim üzerime çıktı.
Ya bir dur da üstüne çıkayım ya. Lavdan kurtulacağım.
Hayır ya, çıkamazsın, Allah Allah. Ben senin üstüne çıkayım.
Ay ben senin üstüne çıkayım.
Hayır, ben senin üstüne çıkayım.
Hayır ben senin üstüne çıkacağım.
Allah Allah, tamam abi ya, şu an iyi arkadaşlar, süperiz. Bakın abi adamın üzerine çıktım. Tarık sen yaşıyor musun? Evet yaşıyorum. Oğlum birisinin üzerine çık. Aha, hepimiz kazandık arkadaşlar. Bakın üç, dört, beş, yedi kişi falan hayatta kaldı arkadaşlar. Süperdi Ferited ailesi. Bakalım abi bir sonraki roundda hangi harita gelecek çok merak ediyorum abi. Tarık nasılsın kanka? İyiyim kanka. Oh, oh, oh. Tarık ma <laughs> ne, ne diyorsun oğlum? Niye öyle bir ses çıkarttın bir anda? Ee, bilmiyorum, canım istedi. Onu arkadaşlar bu ne böyle, yine bir kale haritası abi. Ona şu öndeki adama bakın, iskeletli bir şey Ferited ailesi. Yine bir kale, kale haritasındayız arkadaşlar. Amacımız abi en üste çıkmak. Amacımız en üste çıkmak. Şurada merdivenler var. Şuradan çıkacağız herhalde Ferited ailesi. Evet aynen öyle. Şöyle merdivenlerden çıkalım. Hop. Tamamdır abi, tamamdır. Abi şuraya çıkarsam aslında çok iyi olur abi. Allah hayır, lava düştüm. Olamaz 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 olamaz. Olamaz canım ailem. Olamaz arkadaşlar. Çık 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 çık. Tamamdır Ferited ailesi, mükemmel abi. Hemen şu adamın şöyle üstüne çıkalım abi, kafasını. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba abi.
Merhaba. Ee, şey üstünüze çıkabilir miyim?
Ee, çıkamazsın.
Allah Allah, niye çıkamaz mıyım ya? <laughs> Aha, bugün arkadaşlar şurada millet buraya çıktı. Bakın bayrağı çıkanlar var. Tarık yine karşıda. Bu, bu adamın üstüne çıkacağım arkadaşlar. Aa, bu adam da gitti. Aha, aşağı düş. Oğlum nereye gidiyorsun? Lav geliyor.
Ee, sen çok biliyorsun oyunu sanki.
<laughs> Allah arkadaşlar. Vallahi baksanıza lav yükseliyor. Tarık iyi misin kardeşim? İyiyim iyiyim, lav yükseliyor ama dayanacağım. Evet arkadaşlar hadi bakalım Ferited ailesi. üç saniye, iki saniye. Hadi arkadaşlar dayanacağım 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 ve Hadi bakalım, işte bu. Dayandık arkadaşlar. Bakın bayağı bir kişi kazandı. Oyunun tamamen amacı bu Ferited ailesi. Lav yükselirken lava yakalanmadan en üst seviyeye çıkıp en üst seviyede belirli bir saniye dayanmanız lazım. Evet, bu gerçekten çok zor. Evet Ferited ailesi, bu gerçekten çok zor olabiliyor bazen. Evet, yeni harita Icy Island diyor Ferited ailesi. Yeni buzdan bir harita. Ona arkadaşlar ne güzel bir haritaymış ya burası. Bakın böyle paralar var abi. Bu paraları toplayıp herhalde e, kendimize yeni özellikler alabiliyoruz anladığım kadarıyla. Evet, alabilirsin. Vay be. Oha bak parkur var. Oğlum gel parkuru bitirelim. Ona dur dur. Ona çok zormuş ya. Allah! Olamaz Ferited ailesi. Olamaz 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 abi. Allah, lav oldu lav oldu lav oldu. Eyvah Allah, çıktı çıktı, tamam süper. Abi olamaz, parkuru geçmem lazım. Aa, parkuru geçemedim. Parkuru geçemedim. Olamaz ya. Arkadaşlar ya bu ne ya? Parkuru ben tam bir parkur noobuyum Tarık. Ee, ben de geçemedim. Evet kardeşim ya. Vallahi bayağı zor bir haritaymış. Bu arada gittikçe arkadaşlar haritalar zorlaşıyor anladığım kadarıyla. Biraz zor bir haritaydı az önceki. Neyse Ferited ailesi, bakın herkes lobide çünkü herkes geçemedi. O kadar zor bir haritaydı ki arkadaşlar herkes geçemedi. Evet, o kadar zor. Vallahi bayağı zormuş arkadaşlar. Bu arada Ferited ailesi on saniye sonra yeni bir oyuna giriş yapacağız arkadaşlar. Bakalım on saniye. Abi ben var ya kazanmak istiyorum ya. Ben artık kazanmak istiyorum Ferited ailesi. Lütfen abi artık kazanalım. Oha, bunu çevirebiliyor muyum Ferited ailesi? Bunu çevirebilir miyim? O yüz yirmi beş puan istiyor. O kadar puanım yokmuş abi ya. Tabii o puanları kazanabilmek için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Daha çok oynamamız lazım. Daha çok oyun oynadıkça arkadaşlar o puanları kazanabiliyorsunuz. Burada market falan var. Aa, evcil hayvanlar falan da varmış. Evet, evcil hayvanlar da var. Evet arkadaşlar bakın slime var, domuz var. E, domuz tabii, tabii haram arkadaşlar. E, köpek var, kedi var. Bayağı bir şey. Aha, rope bridge diyor. Bu ne arkadaşlar böyle? Ona köprü gördünüz mü? Şimdi bu köprünün üstüne çıkacağız herhalde. Bu köprünün üzerinde lavın yükselmesini bekleyeceğiz. Evet aynen öyle. Allah arkadaşlar. Allah düşüyorum oğlum. Oğlum merdivenler nasıl bir garip bir merdivenmiş arkadaşlar. Neyse tamam çıktık abi. Tabii bunun da üstüne çıkmamız lazım. Bu köprü çünkü e, illa bir yerde kırılacak arkadaşlar. Bu köprü bizi kaldırır mı bu kadar oyuncu? Bence kaldırmaz. Allah. Allah kaldırmıyor. Aa, düşeceğiz. Evet arkadaşlar dur dur çıkmamız lazım en üst noktaya. En üst noktaya tamamdır abi, en üst noktadayız şu anda. Rahat olalım Ferited ailesi. Şu an iyiyiz, şu an iyiyiz. Abi köprü bayağı bir sallanıyor. Tarık gelsin en üst noktaya. Aa, aa, bu midem bulandı. Benim de kanka Allah köprü yıkılacak. Vallahi köprü yıkılacak. Şu üste çıkabilecek. Allah! Olamaz olamaz abi, merdiven gidiyor. Eyvah merdiven gidiyor. Tamam çıktım. <gasps> Olamaz Allah tutunamadım. Eyvah eyvah eyvah. Hadi arkadaşlar. Oha tutundum. Vallahi tutundum. Helal olsun arkadaşlar. Ya ben yandım. Yandık tabii kardeşim, yanarsın. Hadi abi. Hadi abi kazanacağız. Hadi Ferited ailesi. Hadi abi hadi. Hadi. beş saniye daha. dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve biz kazandık. Biz kazandık. Kaç kişi kazandı arkadaşlar? üç, dört, beş, altı kişi kazandı arkadaşlar. Sadece altı kişi dayanabildi. Yani o kadar zor bir oyundu abi. Oyunun zorluğunu siz düşünün Ferited ailesi.
Oh, burası apartman haritası. Evet, apartman haritasındayız arkadaşlar. Tarık, apartmanın en üstüne çıkacağız kardeşim, tamam mı? Ee, ben nereye çıkıyorum sanki? Tamam abi, <laughs> söyleyin, söyleyin mi sadece kardeşim, unutma diye yani. Ne yapacağını unutma kardeşim. Şöyle çıkalım arkadaşlar, bakın apartmanın en üstüne doğru çıkıyoruz abi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Eyvallah yükselmeye başladı. Eyvallah olsun lan, yükselmeye başladı arkadaşlar. Hemen çıkalım abi. Hemen çıkalım Ferited ailesi. Hadi abi bismillahirrahmanirrahim. Cuk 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 cuk. Hemen çıkalım Ferited ailesi. Allah, otuz dört, otuz üç, otuz iki. Olamaz canım ailem. otuz bir saniye, otuz saniye. Arkadaşlar en üstte, en üstte, en üstte. Şu iskeletin çıktığı yere çıkmamız lazım. Şu iskeletin çıktığı yer rahat abi, tamamdır. İşte bu Ferited ailesi. Şu anda en tepedeyiz arkadaşlar. En tepede olduğumuz için lavda hayatta kalacağız. Ya ben çıkamadım. Oğlum ne yapıyorsun? Niye aşağıdasın? <laughs> Adam seni düşürdü kardeşim buzluğa. Hava adam trambolin falan koyuyor Tarık, gördün mü? Aa, çok mantıklı. Evet arkadaşlar, adam trambolin koydu arkadaşlar. Trambolinde insanlar zıplayabiliyor. Bu ne arkadaşlar, bunu döndürebiliyoruz mu? Of ya. Uf arkadaşlar, bir dakika sonra döndürebiliyormuşuz. Neyse Ferited ailesi. Abi şuna bak, altmış beş şeyde altmış beş Robux'ta da arkadaşlar örümcek adam ağı falan alabiliyorsun. Ama onları tabii Robux'um olmadığı için alamıyorum arkadaşlar. Herhalde örümcek adam ağında da istediğimiz gibi tırmanabiliyoruz ya da salınabiliyoruz. Herhalde öyle bir şey. Vallahi süper olurdu arkadaşlar. Ya oyun aslında bu oyun nasıl bir oyun biliyor musunuz? Robux yatırdığınız zaman bayağı avantajlı oluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ne böyle Special Forest diyor. Allah Allah. Şu an orman haritasındayız arkadaşlar. Sadece burada orman var abi. Ne yapacağız burada anlamadım. Büyük ihtimalle ağaçların üzerinde duracağız. Evet Tarık, yüksek ihtimalle. Ama bu ağaçlar yıkılıyor. Eyvah. Bu ağaçlar yıkılıyor. O yüzden arkadaşlar üzerinde duracağımız ağaç birazcık tepede bir ağaç olması lazım. Ve ayrıca arkadaşlar ağacın üstünde çok insan olmaması lazım. Eğer ağacın üstünde çok insan olursa arkadaşlar ağaç yıkılabiliyor. Evet bak şu an yıkıldı. Evet arkadaşlar, çok böyle insanın olduğu bir ağaçta durmamamız lazım. Ben bir tane ağaç kaptım kendime. Bu, bu ne arkadaşlar, burada bir köpek balığını spawnla. Ona arkadaşlar bir köpek balığını spawnlama şeyi aldım. otuz beş Robux'a. Acaba ne, ne işe yarıyor bilmiyorum. Allah Allah yükseliyor. Allah bakın devrilenler var abi, ben size dedim. Allah bak ne yapıyorsun kardeşim? Benim ağacımı devireceksin. Ne yapıyorsunuz?
Ha, devirdik ağacını. Ha, ha, ha.
Allah Allah, bir gidin abicim ya. Ağacımı ne deviriyorsunuz abi? Bak şu kız kazanacak. Şurada Anna diye bir kız var arkadaşlar. Bakın tam şu köpek balığının yanında. O kesin kazanacak arkadaşlar. O çok tepede duruyor. Onun durduğu ağaca de kimse gelmedi ya. Of Tarık oğlum. Na, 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 ne oluyor? Aa, düşeceğim düşeceğim. Aa, ben de düşeceğim. Allah dokuz saniye sekiz saniye. Dayan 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 dayan. Allah dayanamadım abi ya. Vallahi balıklama daldım arkadaşlar. Balıklama <laughs> direkt daldım lava doğru Ferited ailesi. Neyse arkadaşlar şöyle on beş saniye sonra yeni round başlayacak. Bu arada dayanamadık. Aa, Tarık dayanmış bu arada. Evet ben de dayandım. Helal olsun kardeşim sana be. Helal olsun be. Sen bu oyunu oynamayı biliyorsun be birader. Evet senden daha iyiyim. Aferin Tarık. Ana arkadaşlar o köpek balığı benim köpek balığım mı anlamadım ya. Büyük ihtimalle sen aldın bunu. Ana arkadaşlar mini yarış pisti var. Eski Roblox'lar ve Special Mansion var abi. Hangisine oy verelim? Bence Mansion oy verelim arkadaşlar. Evet.
Bunda herhalde şişman bir adam var, anlamadım. Allah Allah arkadaşlar, bu ne lan böyle? <laughs> İlk defa görüyorum bu haritayı. Ben de ilk defa görüyorum. Neyse Ferited ailesi, şimdi çıkalım abi merdivenlerden. Aa, burası büyük, büyük bir malikane kardeşim ya. Burası büyük bir malikane anladığım kadarıyla. Evet, büyük bir malikane. Aa, bu ne oğlum? Onu arkadaşlar, Allah, şişman adam bizi kovalıyor.
Ee, gelin buraya, işinizi bitireceğim.
Olamaz. Oğlum arkadaşlar. Oğlum bu ne? Oğlum bu nasıl bir oyun? Hani lavdan kaçıyorduk abi. Şişman adamdan mı kaçacağız bir de ya? Bu ne arkadaşlar, şişman adam kapattı abi evin orasını. E ben nasıl çıkacağım oradan? Abi şişman adam çekilsene kardeşim, bir çıkacağım ben oradan ya.
Hayır, çekilemezsiniz. Ha.
Aa! Olmaz Ferited ailesi, acilen üste çıkmamız lazım abi. Eş, acilen üste çıkmamız lazım kardeşim, yoksa lav yükselecek.
Ne yapayım abi, çıkamıyoruz ki.
Evet çıkamıyoruz abicim, vallahi çıkamıyoruz. Vallahi çıkamıyoruz arkadaşlar, şişman adam orada. Allah, şişman adam orada arkadaşlar. Koş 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 koş. Tamam çıktık arkadaşlar. Çıkın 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 çıkın. Çabuk çıkın çıkın çıkın. Şişman adam gelmesin. Şişman adam gelmesin.
Gelin buraya.
Olamaz Ferited ailesi. Şişman adamın sesini duydunuz arkadaşlar. Şu anda hepimiz en tepedeyiz abi. Uh! Tamamdır arkadaşlar, süperiz abi şu anda. Hepimiz arkadaşlar lavdan daha güvenli bir yerdeyiz. Ayrıca buraya şişman adam da gelemez. Evet gelemez kanka. Vardan gelemez arkadaşlar. Evet kazandık Ferited ailesi. İşte bu. İşte bu Ferited ailesi. Gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir şeydi, kazandık. Bu arada çark da çevirdik abi. Çarktan da güzel şeyler çıktı canım ailem. Çarktan da gerçekten efsane ve harika şeyler çıktı arkadaşlar. Ben çok seviyorum abi. Ben gerçekten çok seviyorum Ferited ailesi bu işi. Hemen bakalım arkadaşlar. Of of, yeni bir yeni bir harita geldi. Yeni bir harita geldi. Ne diyor? on üç saniye sonra, on iki saniye sonra şey olacak mı? on bir saniye, on saniye. Allah! Ne yapsam arkadaşlar? Ne yapsam, ne yapsam? Şöyle en tepeye. Aa, şu mavilikler daha tepe arkadaşlar. Şu maviliklerin üstüne çıkabilsek var ya, tam kazanırız abi. O maviliklerin üzerine çıkmamız lazım arkadaşlar. Çıkamıyorsak da şu. O dur dur. Allah, olamaz. Allah, kaç kaç kaç. Tamam vazgeçtim vazgeçtim. Maviliklerin üzerine çıkmayacağım arkadaşlar. Ben burada duracağım abi. Ama dur bakayım. Ben en tepedeyim bu arada. Siz orada niye duruyorsunuz ki? Ee, buraya daha tepe. Hayır Tarık ya, sen mavinin üstüsün. Oğlum o mavilik değil de bak şu önümüzdeki maviliklerin üstüne çıkabilsek artık kanka, mavi ağaçların üzerine çok iyi olurdu biliyor musun? Evet, onun için Robux yatırman lazım. <laughs> Harbiden arkadaşlar, haritada bazı yerlere çıkabilmeniz için gerçekten Robux yatırmanız lazım Ferited ailesi. Robux yatırmazsanız arkadaşlar hiçbir şekilde çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım burada ne var abi, böyle kod mod falan var. Yani çok da bir ücretsiz ödül yokmuş Ferited ailesi. Hadi beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve işte bu. Dayandık arkadaşlar. Ya bu dayanmak bizim işimiz. Bu arada bayağı bir kişi dayandı yalnız. beş altı yedi kişi. Bayağı bir kişi dayandı Ferited ailesi. Bu gerçekten harika arkadaşlar. Değil mi dostum, dayandık.
Evet dayandık.
Evet dayandık arkadaşlar. Gerçekten dayandık canım ailem. Bu dayanmak bizim işimiz herhalde. Gerçekten dayanmak bizim işimiz canım ailem. Ne diyor burada? Lava Town, Kaykay Parkı, Ağaç Evi diyor. Hangisini seçelim arkadaşlar? Hangisini seçelim? Tabii ki de arkadaşlar Kaykay Parkı'nı seçelim canım ailem. Birazcık kaykay yapalım değil mi Tarık? Evet, kaykay zamanı. Evet kaykay zamanı arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim Ferited ailesi. Aha şurada para var. Şu parayı alayım arkadaşlar. Alsam mı? Alalım arkadaşlar. Tamamdır. Bu paralar herhalde bize point veriyor arkadaşlar. Daha sonra bu pu- puanlarla, yani pointlerle beraber Ferited ailesi gidip arkadaşlar e, çarkı çeviriyorsunuz ve o çarktan arkadaşlar efsanevi muhteşem ödüller kazanıyorsunuz.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle o yar o işleve yarıyor Ferit ailesi. Şu an burada ben en tepedeyim. Oğlum şurada bir adam var en tepede, gördün mü? Evet, adam uçuyor resmen. Dur ta kanka, ben senin yanına geleceğim. Allah arkadaşlar ne oluyor? O oyun oyundan koptuk. Neyse durun bir bakalım. Evet az önce bir arkadaşlar sıkıntı oldu. <laughs> Bir anda oyun çöktü. Oyundan attı ama sıkıntı yok. Tarık ne yapıyorsun aşağıda? Ee, bayıldım. <laughs> Tarık bayıldı arkadaşlar. Bu ne Ferit ailesi? Oo, tapınak. Vallahi tapınak haritası Ferited ailesi. Bu ne böyle sıfırda dört diyor. Bunun üstüne mi çıkacağız arkadaşlar? E çıktık, tamam. E çıkınca ne oluyor? Aha, otuz saniye boyunca tapınağın kapılarını açıyor. Ben bu taraftan gideceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Nasıl bir şey bu arkadaşlar böyle? Aha abi, tapınağın üstüne çıkabiliyorsunuz merdivenlerden. Şu merdivenlerden bir çıkalım abi. Herhalde tapınağın en üstüne çıkan kazanıyor bu oyunda, değil mi? Evet, keşke örümcek ağ olsa. Evet arkadaşlar, örümcek ağ özelliği olsa direkt arkadaşlar çıkabiliyor. Aha merdiven var, bir saniye, merdivenden direkt çıkabiliyoruz arkadaşlar. Tar Tarık gel gel, merdivenden çıkalım direkt kanka. Tamam çıkalım. Çık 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 çık. Allah Allah Allah, olamaz olamaz. Abi beni bloklamayın ya. Beni bloklamayın, tepeye çıkalım. İşte bu. Allah çok zor oğlum, çok zor. Lan bir çıkamadım arkadaşlar ya. <laughs> Düşüp düşüp duruyorum sürekli. Hadi çık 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 çık. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Hemen tepeye çıkalım, tepeye çıkalım, tepeye çıkalım. Hey ben geldim. Hoş geldin kanka. Vay be arkadaşlar, bakın en tepedeyiz şu anda. E abi bu, bu oyun bayağı kolaymış. Herkes hayatta kalır. Baksana. Evet herkes kalacak zaten. Evet arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Abi bu gidişle herkes hayatta kalır abi. Böyle oyunun bir zorluğu yok ki. Baksanıza tapınak bayağı kolaymış abi. E, şu an herkes ortada bak. Aha bak düşenler oluyor bak. Ama bu düşenler hala var abi, nasıl düşmeyi beceriyorsunuz ya? Dünyanın en kolay basit oyunu. Allah! İşte bu, herkes hayatta kaldı. O kadar herkes hayatta kaldı ki herkesin ismi <laughs> ekrana bile sığmadı arkadaşlar. Abi ne güzel oyunmuş ya. Ben bu oyunu çok beğendim Tarık. Bu bildiğin kardeşim reflekslerini geliştirir insanın ya. İnsanın bu oyunu oynaya oynaya refleksleri geliştirir. Aynen öyle. Çünkü e, kaçıyorsun ya lavdan, reflekslerin gelişiyor. Evet arkadaşlar reflekslerin gelişiyor gerçekten de. Süpermiş Ferit ailesi. Bu hangi haritayı oynasak? Dragon haritası mı? Donut haritası seçin. Tamam, Donut haritası oynarız abi. Problem değil canım ailem. Benim canım güzel biricik ailem. Şöyle donut haritası. Allah! Kim bana tokat attı ya? Biri bana tokat attı, aşağı düştüm ya. Allah Allah, ne tokat atıyorsunuz abicim? Neyse arkadaşlar. Aha burası parkurlu harita. Bura parkurlu. Böyle parkuru geçebilen kazanıyor. Allah abi bayağı zor. Ya ben parkurlu haritalarda beceremiyorum. Bak Minecraft'ta eyvallah arkadaşlar. Minecraft'ta beceriyorum. Ama böyle Roblox'ta parkurlu haritaları beceremiyorum. Hadi ya. Tamam atladım. Hadi abi oraya da atlayacağım. İşte bu. Allah Allah atladım arkadaşlar. Bu harika. Bu harika dostum, bu harika. Dostum bu harika. Allah dostum ne yapıyorum ben dostum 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 of ya. Arkadaşlar atlamam lazım. Atlamam lazım işte bu. Oğlum birinci ben olacağım. Vallahi billahi birinci ben olacağım. Ama ben sadece atladım. Oğlum harbiden helal olsun. Allah arkadaşlar hadi on sekiz saniye. Hadi abi. Hadi abi dayanmam lazım. Şuraya atla. Hadi Ferited. İşte bu Ferited. Abi vallahi ben birinci oldum arkadaşlar. Sadece ben. Aa, lan hayır hayır.
Ya abi tam kazanıyordum. Abi tam kazanıyordum. Kimse kazanmadı bu arada. Ama ben birinci sayıyorum kendimi. Çünkü en son ben hayatta kaldım. Tamam, lava değmiş olabilirim ama en son ben hayatta kaldım arkadaşlar. Her neyse, sizleri çok seviyorum canım ailem. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya. Lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok sevdim. Gerçeğini unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, hamburger yiyin. Evet, hamburger yiyin. Nom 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 nom. Görüşürüz. Hoşçakalın ve görüşürüz.